Beykoz'un güzel mahallelerinden birinde Fatih Mahallesi'ndeyiz. İlçenin Avrupa yakasıyla bağlantısını sağlayan Kavacık Mahallesi görünüyor ileride. Çam ağaçları kadife gibi sarmış toprağın üstünü. Yeşil kadifemsi bir güzellik gördüğümüz. Elmalı Barajı göleti ormanın göğsüne yaslanmış. Nasıl güzel komşu olmak yeşile. Komşuların hayırlısı yeşil. Sen bir ver, o on verir sana. Havanda soluk, toprağında bereket, gözünde neşe. Kuşların da yuvası, çiçeklerin yatağı. Mavi göğün yavuklusudur. Sen iyisi mi? Üzerine titre. Titre ki kayıp gitmesin elinden. Ve götürüvermesin güzellikten yana ne varsa, diyor Arzu Başlantı. Burası Beykoz.